Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim ALTINKUM Mahallesi'nde denize sadece 20 metre mesafede bir dubleks daire tanıtacağım değerli arkadaşlar. Evet, ışıkla sanırsam bugün bir problemimiz var. Sensörlü olduğu için değerli arkadaşlar. Evet, şimdi yandı. Gördüğünüz üzere burası binamızın asansörü ve şu anda dublekse doğru giriş yapacağız. Akıllı sistemle yapılmış değerli arkadaşlar. Harika bir tane dubleks bugün. Aydın Didim ALTINKUM Mahallesi'ndeyiz. Yani Karakol Caddesi'nin üzerindeyiz. Değerli arkadaşlar, caddenin bir arkası da Yalı Caddesi zaten. Plaja sıfır konumda bir yer tanıtacağım değerli arkadaşlar. Çelik kapıyı açtıktan sonra bir portmantonumuz var. Gördüğünüz üzere burada elbise, burada da ayakkabı yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabii çelik kapıyı kapattıktan sonra güzel geniş bir holumuz var. Karşıda banyo var ama ben önce ebeveyn banyolu olan yatak odamızı tanıtacağım değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel kaliteli bir işçilik var. Kaliteli malzeme kullanmış. Yerlere 1.20'ye 60 granit tarzında beyaz tercih edilmiş. Süpürgelikleri de ankesrit gri süpürgelik kullanmış. Yatak başlarına da çok güzel alçı dekorasyon yaptırmış değerli arkadaşlar. Tabii akıllı sistem demiştim villamızda. Yangın sensörü de mevcut. Yani olası bir elektrik kaçağında falan sizi uyarabilir. Değerli arkadaşlar, ebeveyn banyolu demiştim. Gördüğünüz gibi burada da Sinan Bey göstersin. Bir duş yerimiz, Hilton dolabımız mevcut arkadaşlar. Sinan, sanırsam klozet var mıydı bilmiyorum. Evet, burası bu şekilde. Tabii şimdi bir genel banyoyu da gösterelim. Çelik kapının hemen karşısında genel banyomuz mevcut değerli arkadaşlar. Evet. Tabii köşe başı olan bir dubleks. Bugün bunun yan tarafını Nurcan Hanım'a verdim. Değerli arkadaşlar, İzmir'den gelmişti sağ olsun. Çok kaliteli, çok nezih bir müşteri, yormadan dubleksini aldı değerli dostlar. Kaliteli, güzel bir şekilde duşakabinimiz temper camdan yapılmış. Hilton dolabımız son derece kaliteli, güzel. Üstüne de seramik evyemiz mevcut. Klozetimiz burada. Değerli arkadaşlar, üst kata çıkmadan hemen şöyle ikinci yatak odamızı gösterelim. Panjur sistemleri mevcut, sineklik sistemlerimiz mevcut. Gerçekten avizesi son derece şık ve güzel duruyor değerli arkadaşlar. Tabii kumandalı sistem, panjur sistemlerimiz. İkinci odamız bu şekilde. Değerli arkadaşlar, üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü odamız çok güzel, yani geniş, ferah, havadar. Tabii burada balkona da çıkışımız mevcut.
Balkonu da şu şekilde gösterelim size. Tabi balkondan dururken bez biraz önümüzü kapatıyor. Sahilde yüzenleri de görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani dubleksin alt katındayız. Dolayısıyla hemen alışverişler derseniz karşıda A101 var. Yan tarafında Şok Market, BİM, her türlü alışveriş imkanı gerçekten çok yakın bir konumda. Tabi ne için ev alınıyor, yazlık ne için alınıyor? Denize yakın olmak önemli olan. Tabi bir de kaliteli oldu muydu daha da güzel oluyor sevgili arkadaşlar. Ben bugün hem kaliteyi hem denizi hem de gerçekten beğendiğim bir yeri tanıtıyorum sizlere değerli arkadaşlar. Bu tip güzel yerleri hani tanıtırken hakikaten işimi daha çok seviyorum. Yani çünkü kaliteli bir yer, güzel bir yer. Kimseyi kandırmadan, aldatmadan elimden geldikçe güzel bir şekilde tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Tabii kalorifer sistemlerimiz mevcut. Çünkü bazı binalarda döşemiyorlar. Arkadaşımız gerçekten son derece güzel bir şekilde çalışmasını yapmış. Tabii burada soruyorlar genelde altyapı var mı? Tabii ki altyapı kanalizasyon çalışması tamamen bitmiş. İnternet fiber bağlantısı mevcut değerli dostlar. Her odamızda telefon, televizyon, anten sistemleri mevcut. Yani hiçbir şekilde bir problem yaşamayacaksınız. Tabii üst kata salon mutfağa geçeceğim değerli arkadaşlar. Geçerken de merdivenlerden biraz bahsetmek istiyorum. İşte alın kısmını siyah granit, üstüne de çimstone malzemeden basamaklarını kullanmış. El tutamakları son derece modern bir cam sistemiyle yapılmış. Tabii değerli arkadaşlar, akıllı sistem demiştim. Burada da onu söylemeden geçmeyeyim. Yani kısa da olsa bir tanıtım yapayım. Atıyorum dünyanın neresinde olursanız olun, akıllı sistem elinizde olduğu müddetçe cep telefonunda güvenliğini, her şeyini burada kontrol edebiliyorsunuz. Yani panjurlarınızı açıp evinizi havalandırabiliyorsunuz. Dolayısıyla acil durumlarda taksi çağırabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, yemek dışarı çıkmadığınız zaman yemek siparişi yapabilirsiniz. Aklınıza gelen her türlü sistem mevcut değerli arkadaşlar. Tabii üst kata çıkayım. Üst kata çıkarken şöyle duvara da dokunmak istiyorum. Gördüğünüz üzere burada son derece kaliteli ve güzel bir boya kullanmış değerli arkadaşlar. Duvar kağıdı falan değil bu. Olası kirlenmede ıslak bezinizi alıp yıkayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Son derece güzel. Esas hikaye nerede? Şimdi esas hikaye yukarıya çıktığın zaman salon mutfak kısmında değerli arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere salon ve mutfağımız son derece geniş, ferah ve güzel bir şekilde dizayn edilmiş değerli arkadaşlar. Tabii buradan Erkin Hoca'ya selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün dediğim gibi Nurcan Hanım'a dubleksi satarken gerçekten bizi üzmedi, kırmadı. Yani her şeyi bize bıraktı. Biz de ona layık olmaya çalışıyoruz sevgili hocamız. Değerli arkadaşlar, şöyle buzdolabı yerimiz. Gördüğünüz üzere fırını hediye ediyoruz değerli arkadaşlar. Mikrodalgayı da alan müşterimiz alsın. Tabi tezgah kısmına gelince gene Çimstone'dan kullanmış. Alüminyum nikalaj kullanmış. Yani küpeşte olarak su olası taşmalarında falan alüminyum nikalaj kullanmış değerli arkadaşımız. Tabi evye, granit evye kullanmış. Sinan Bey şöyle bir göstersin. Gerçekten kaliteli ECA bataryasını kullanmış. Burada hani teyit etmek için söylüyorum. Bazen ECA diyorum, arkadaşlar diyor ki niye göstermedin? İşte ECA bu arkadaşlar. Üstünde ECA marka batarya. Değerli arkadaşlar, burada da ankestre ocağımız mevcut. Bu da bizim yüklenici firmanın hediyesi. Tabi dablumbaz yeri de hediye. Son derece modern çekmeceleri yapılmış. Güzel bir dizayn. Tabi her şeyden önce orta yere kullanılan kristal avize de bir ayrı güzel gösteriyor değerli arkadaşlar. Tabi teras kısmından biraz bahsetmek istiyorum. Şu anda teras kısmına geçiyorum. Gördüğünüz üzere akıllı sistem hem orada hem burada var. Yani iki tarafta da her tarafta kullanabiliyorsunuz. Tabi salon mutfak burada olunca banyo olmaz mı? Var tabi. Teras kısmına da hem barbekemiz var değerli arkadaşlar. Hem el yüz yıkama yerimiz var. Hem de banyomuz var değerli arkadaşlar. WC, banyo. Yani mutfak kısmına çıktığın zaman, salon mutfağa çıktığın zaman aşağıdan bağınız kalmayacak. Burada her türlü ihtiyacınızı gidereceksiniz. Değerli arkadaşlar, yaklaşık 35 metrekare bir terasımız var. Terasın üstünü de bordeks malzemeden pergülesi yapılmış. İstenilirse tabi bu arayı da cam balkonla kapatıp kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada son derece modern, güzel, şık görünümlü bir barbekümüz var. Barbeküyü buraya oturtmuş. Aynı zamanda hemen burada da Hilton dolap üstüne seramik evyesi ve aynasını yerleştirmiş. Bir evde lazım olması gereken her şeyi burada yapmış. Tabii hemen deniz manzaralı zaten aşağıdan göstermiştim. Şimdi de teras kısmında da Altınkum plajını görüyorsunuz. Plaja nazır bir şekilde işte denize girenleri, top oynayanları şu anda görüyorsunuz. Alışverişlere yakın, sağlık kuruluşlarına yakın, toplu taşıma araçlarına yakın, denize ben yani bu caddenin önü deniz arkadaşlar. Yani ben yalan olmasın 20 metre dedim, hadi 50 metre olsun sevgili arkadaşlar. Balkonunda oturuyorsun, terasından, balkonundan denizi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.
Elimden geldikçe nacizane anlatmaya çalıştım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kısa sürede abone sayımızdan ciddi anlamda artış olduğunu görüyorum. Bu da ne demek oluyor? İşimi gerçekten güzel yapıyorum anlamına geliyor. Bu enerjiyi, bu desteği siz değerli dostlarımızdan alıyoruz sevgili arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi her gün Didim'in belli yerlerinde, belli mahallelerinde Didim'i sizin evinize kadar getiriyoruz. Dolayısıyla hakkınızı helal edin. Çok eleştiri alıyorum. Aynı zamanda unutuyorum da başta fiyatı belirtmedim. Şimdi bu güzel dubleksimiz 3+1 açık mutfak, 3 banyo, 3 WC'den oluşan dubleksimizin fiyatına gelince sevgili arkadaşlar 1 milyon 700 bin TL sevgili arkadaşlar. 1 milyon 700 bin TL. Evet, farkındayım. Pahalı dersiniz. Bu kat dubleksine bu kadar para verilir mi dersiniz ama Sinan Bey hemen arkasını bir dönsün. Gerçekten manzara açısından çok güzel bir manzarası var. Ta karşı tarafta Bodrum'u bile görebiliyorsunuz. Yani tamamen açık. Tabii kim istemez ki denizin dibinde evi olsun. Tabii denizin dibinde ev aldığın zaman da arsa payları yüksek sevgili arkadaşlar. Burada şu anda üzerinde bulunduğum arsanın metrekare birim fiyatı 5000 TL, hatta 5500 TL sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu da evlere yansıyor. Tabii son zamanlarda fiyatlarla ilgili çok eleştiri alıyoruz. Ne oldu bu Didim'e diyorlar. Dolayısıyla Euro aldı başını gitti. Bizim hayatımızda Euro'ya bağlı sevgili arkadaşlar. Demiri Euro ile alıyoruz, betonu Euro ile alıyoruz, seramiği Euro ile alıyoruz. Yani tamam, Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz ama hayatımızı son zamanlarda Euro'ya bağlamışlar. Buna da yapacak hiçbir şey yok değerli arkadaşlar. Evet, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyim sevgili arkadaşlar. Elimden geldikçe güzel bir dubleks tanıttım sizlere. Fiyatını tekrar etmek istiyorum. Bu güzel dubleksimizin fiyatı 1 milyon 700 bin TL sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.